Söyledim bunu. Kısas hakkı kan davası sebep olabilir mi? Kan davasına sebep olabilir mi diye. Mesela Kur'an-ı Kerim'de kısasla ilgili hüküm var. Açık bir hüküm Bakara suresinde. Ve leküm fil kısası hayatun ya ulil elbabı diye Rabbimiz kısasta hayat olduğu bilgisini veriyor. Bakara suresinin 179. ayeti. 178. ayette de kısasın müminler için farz bir hüküm olduğunu, ancak maktulün yakınları, birinci derece yakınları eğer diyetle veya bir bağışlama yolunu tercih ederlerse bu diyet ve bağışlama yoluyla kişi kısastan vazgeçebilir. Hatta vazgeçmesine yönelik de bir şey de var. Bir teşvik de var. O Bakara suresi 178. ayette. Benzer şekilde İsra suresinde de bu kısasla alakalı 33. ayette böyle bir canı serbest bırakmaya dair bir teşvik olduğunu anlıyoruz. Peki kısas istemek kan davasına sebebiyet verir mi? Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kısas istemek bir haktır. Ancak kısası maktulün yakını kendisi tahakkuk ettirmez. Yani eğer öldürülenin kendi yakını da öldüreni öldürürse o zaman işte bu öyle devam eder bu. O ondan öldürür, öbürü ondan öldürür filan, bu böyle devam eder gider. Kısas hükmünü istemek maktulün birinci derece yakınlarını, velisi diyor ona işte. Onun velayeti, bakımı, yakınlığı olan kişinin hakkıdır. O bunu ister. Kimden? Devletten ister. Eğer devlet bu cezayı uygularsa nihayetinde bunun kan davası gibi ucu açık bir felakete yönünü kapatır. Yani düşünebiliyor musunuz? Adam adam öldürüyor, insan insan öldürüyor yani. Ondan sonra işte bilmem kaç yıl yatıyor. Bir de işte çıkacağını da biliyor. İşte hafifletici sebepler çalıştırılıyor bilmem ne. Bir bakıyorsun ki işte bir haksız yere bir adamı öldüren bilmem kaç sene sonra çıkıyor. Yani Kur'an'ın kısasla alakalı söylemek istediği şu. Biri birini öldürecekse eğer mutlaka öldürüleceğini bilirse başkasını öldürmez. Ben bunu öldüreyim sonra ben kalırım, biraz yatarım sonra çıkarım gibi düşünceler bu kan davasını aslında fitilleyen, ateşleyen şeylerdir. Kısas aslında cinayetlerin, kan davasının önünü alabilecek muhteşem bir çözümdür. Ancak bunu kişiler kendileri uygulayamazlar. Kişiler bunun uygulanmasını devletten isterler. Yani o karşılığı hukuk üstlenir. Böylece de kan davası diye bir davanın sürdürülmesi engellenmiş olur.